Günaydın, yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Efe işe gittikten sonra Noyan'la biraz oyun oynadık. Onun karnını doyurdum ve şu an yatışa geçirdim. Salonda yatıyor. Ben de kalktım, yatağımızı toparladım. Güzel bir kahvaltı yapacağım şimdi, çok acıktım. Kahvaltımızı yaptıktan sonra bugün bir sürü iş beni bekliyor. Dağ gibi çamaşırlar, dağ gibi ütü var. Evin silip süpürülüp toz alınması gerekiyor. Çünkü bir 12 gün kadar Adana'daydım. Geldik. Hafta sonu boyunca çamaşır yıka, kurut, katla, onları ayır derken hafta sonum öyle geçti zaten. Biraz da dinlenmeye ihtiyacım vardı. Çünkü yol bizi çok yormuştu. Bugün pazartesi, yeni bir haftaya sizinle beraber başlamak istedim ve bir video başlattım. Adana tatilinden sonra şöyle güzel bir ev temizliği yapacağız. Tekrardan düzenimizi kuracağız. Gerçekten bir bebekle birlikte bir gezmeye, seyahate gidip döndükten sonra evin hali savaş alanı. Çünkü evde hiçbir şey bırakmadım. Noyan'ın her şeyini götürdüğüm için şimdi tekrardan aynı düzeni kurmamız gerekiyor. O yüzden büyük bir iş beni bekliyor. Sizlerle beraber yapalım istedim ve videomu başlattım. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Kahvaltımı yaptım ama tam kahvaltımı yaptığım sırada Noyan uyandı. Birazcık onunla ilgilendim. Tekrardan bayağı bir oyun oynadık, yoruldu. Şimdi emzirip geri uyuttum. Şu an salonda tekrardan yatışa geçti. O uyurken hızlıca mutfağı toparlayacağım. Kahvaltı bulaşıklarım var. Makineyi çalıştıracağım ve hemen ütülere başlayacağım. Ütüleri eğer bitirirsem akşam Efe gelene kadar, akşam Efe'de ilgilenirken Noyan'la evi şöyle bir süpürüp silip tozunu alırım. Akşama kadar bunların hepsi yetişmez diye tahmin ediyorum.
Bir de bugün fırında makarna yapacağım. Efe gelmeden onu da yapmamız lazım. Şimdi Noyan uyanmadan hızlıca şöyle bulaşıkları toparlayıp ütülere geçelim. Mutfağa bulaşıkları hızlıca toparladım. Makinamı çalıştırdım. Vakit kaybetmeden hemen ütülere başlıyorum. Noyan pış pış eşliğinde uyuyor. Umarım uzun güzel bir uyku olur, derin bir uyku olur. Benim de çamaşırlarım burada. Burası komple Noyan'ın çamaşırları. Burası da Efe ve benim çamaşırlarım. Biliyorsunuz Adana'da 12 gün kaldım. 12 gün boyunca inanılmaz ütü birikti. İnanılmaz çamaşır yıkadım. Yani 2 gün boyunca çamaşır yıkadım. Onları bugün bitirmem gerekiyor. Efe geldikten sonra da gerekirse devam edeceğim. Ama bugün başka hiç çamaşır bırakmayı düşünmüyorum. Noyan uyanmadan hemen başlayalım.
Dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil.
Şöyle biraz ütü yaptım ama Noyan uyandı. Onu hemen şöyle kanguruya koydum. Ütü yapmaya devam ediyorum.
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded?
Selamlar. Ütüyü bitirdim ama Noyan uyandı. Biraz kucağımda durmak istiyor sanırım. Çünkü yatırdığım zaman ağlıyor. Kucağıma aldığımda daha iyi. Hadi bir tane. Makarnalarımızı koyduk. Haşlanıyor. Noyan Bey de burada.
Noyan Bey'le evi geziyoruz böyle, değil mi Noyan? Böyle evin içinde geziyoruz Noyan Bey'le. Selamlar tekrardan. Oldukça yorucu bir gün oluyor. Ütü beni çok yordu. Bir 4 saate yakın ütü yaptım. Sonrasında Noyan hiç uyumadı. Mecbur Noyan'la beraber yemeğe hazırladık. Zaten gördünüz, bebek arabasını iyice temizledim. Mutfağa aldım. Mutfakta Noyan'ı uyuttum. Biraz öyle yemeğe hazırladım. Efe geldi. Yemeğimizi yedik. Noyan'ı banyo yaptırdık. Sonrasında karnını doyurdum. Babası uyuttu. Şimdi içeride uyuyor. Ben de bize bir yorgunluk kahvesi yaptım. Evi süpürüp silmeye hiç gücüm kalmadı. Büyük ihtimalle artık o yarına kalır. Yarın onu beraber yaparız. Ama şimdi bir kahve içip kendime gelmek istiyorum.
Çok çabuk uyandın babacığım sen. Ha? Çok çabuk uyandın ama.
Günaydın. Biz uyandık. Kahvemizi içmiştik en azından. Kahve içecek kadar fırsat tanıdı bize Noyan.
Bak babam, oyuncaklarım var burada babacığım. Koptu annesi. Babacığım bak. Çin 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 çin. Oo, kamerayı gördü. Asla oyuncak tutmaz bu saatten sonra. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Yap, göster hünerlerini babaya. Hadi bakalım oğlum.
Biz Efe ile beraber Noyan'ı o kadar zor bir şekilde uyuttuk ki. Bugün çok değişik bir şekilde Noyan uykuya direniyor. 3. ayın sonlarına doğru bu tarz şeyler olabiliyormuş. Ama tüm direnmesine rağmen uyuttuk, yani başardık. Şimdi şöyle biraz çerez hazırlıyorum. Dün bir film seçmiştik. O filmi izleyeceğiz bugün. Biraz da çerez yiyelim dedik. Anne baba saati yapacağız yani. Bize ne kadar müsaade edecek bakalım, uykusu ne kadar sürecek bilmiyorum ama. Bu zaten gece uykusu değil. Saat şu an 9. Ben Noyan'ı 11 gibi normalde uyandırıyorum. 11'e kadar uyuduğunda. Ama bugün uyumayacak gibi duruyor. Yani dediğim gibi uykuya çok direniyor. 11'e kadar uyursa ne ala. Çok mutlu eder beni. Uyumazsa da yapacak hiçbir şey yok. Ama 11.30'da asıl uykusuna geçiriyorum. Bugün de zaten temizliğim yarım kaldı. Hiç sevmediğim şey bu. Temizliğin yarım kalmasından hoşlanmıyorum. Ama işte çocuklu olunca artık böyle oluyormuş. Yapacak bir şey yok. En azından ütüler bitti. Gözümde çok büyüyordu. Ütüden kurtulmuş olduk. Şöyle küçük bir çerez tabağı hazırladım. Size de göstereyim. Biraz da buz gibi kola dolduracağım ve filmimizi izleyeceğiz. Günaydın, yeni bir günden hepinize selamlar. Güne her zaman olduğu gibi çok erken başladım. Noyan'la bayağı bir oyun oynadık. Şimdi onu yatışa geçirdim. Karnını doyurduktan sonra yatışa geçerken yatağımıza kustu. O yüzden şimdi hemen nevresimi makineye attım, çalıştırdım. Noyan içeride yatıyor. Ben hızlı bir kahvaltı yapacağım. Dün yarım kalan temizliğime devam etmek istiyorum. Editlemem gereken videolar var. Bu sıralar yaklaşık 2 gündür Noyan biraz huzursuz. 4. aya yaklaşıyoruz. 4. ayda da böyle bir atak dönemi oluyormuş.
İşte uyku gerilemesi, meme reddi gibi durumlar yaşanabiliyormuş. Uyku gerilemesini sanki biraz biraz yaşamaya başladık gibi hissediyorum. Yani mesela şu an 11,5 saat, 11.30'da uyuyakaldı. Bakalım ne kadar uyuyacak, merak ediyorum. Dün çünkü çok fazla uyumadı. Çok kısa kısa uyudu aslında. Bu da verimsiz geliyor bana. Verimli bir uyku gibi gelmiyor. Ama akşam güzel uyudu. En son film izlerken bırakmıştım size. Filmi izleyene kadar bayağı uyudu. Yatışa geçmeden önce ben uyandırdım. Karnını doyurup geri yatırdım. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek? Şimdi Noyan uyanmadan hızlıca bir kahvaltı yapayım, bir karnımı doyurayım. Sonrasında geri kalan işlerimize devam edelim. Günaydın. Günaydın anneciğim. Biz uyandık. 1 saat 15 dakika uyuduk değil mi Noyan? Niye böyle oldu anneciğim? Ver senin çamaşırların. Bana izin ver toparlayayım, tamam mı? Şimdi seni beşiğine yatıracağım. Tamam mı anneciğim? Noyan'ın burada oyuncakları varmış. Noyan'ın burada oyuncakları varmış. Çok güzelmiş Noyan'ın oyuncakları. Açalım mı anneciğim pencereyi? Havalansın mı odan? Pek bir keyifli uyanmışsın. Bu koller ne böyle? <laughs> Aldın mı uykunu? Güzel uyudun mu? He. Aşkım benim. Ay günaydın. Merhaba. Merhaba. <laughs> Bidi bidi bidi. Bidi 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 bidi. Oo. Günaydın. Noyan'a tekrardan beşiğini aldım. Hemen karşısında şöyle çamaşırlarını katlayacağım. Ütülenmesi gerekenleri ayıracağım. Şunlar temiz, Adana'dan getirdiklerim. Direkt dolabına yerleştireceğim. Hava da bugün ekstra güzel. Harika bir hava var. Değil mi anneciğim?
Günaydın. Ben ütü yaparken Noyan uyumuştu. O uyurken hemen şöyle hızlıca evi süpürdüm. Tozunu aldım. Şimdi silmeye geçmiştim ki benim aşkım uyandı. <laughs> Neye bakıyorsun? Kameraya mı? Uyandığı için içeride tek bırakmak istemedim. Noyan'ı silingine koydum. Uzun zamandır da sürekli kanguru kullanıyorduk. Sealing'i bayağıdır kullanmıyordum. Bari şu evi silme işi bitene kadar Noyan'ı siling'e koydum. Gayet memnun zaten halinden. <laughs> Şimdi oğlumla beraber evi sileceğiz. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Hoppidi hoppidi hoppidi. Hoppidi hoppidi. Nay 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 nay.
Nay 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 nay. Selam, size en son Noyan'la yerleri silerken bırakmıştım. Sonrasında tüm evi temizledim, süpürdüm, sildim, toz aldım, temizliğim bitti. Noyan birazcık daha yattı, kalan ütümü de bitirdim, ev işleri bitti. Şimdi tekrardan uyandı. Ama Efe'nin gelmesine çok az var, yemek yapamadım. Dışarıdan eve yemek istemek pek hoşlandığım bir şey değil. Çok sevmiyorum. Yani evde kahvaltı yapmak çok daha cazip geliyor bana. O yüzden hemen marketten sipariş verdim. Yufka istedim, patates kızartması istedim. Yani donmuş bir şekilde. Hemen gözleme yapacağım. Kaşarlı güzel bir gözleme yaparız. Yanına da patates kızartırız. Bugünün yemeği de bu şekilde olur.
Küreği, tıp tıp eder yüreği, akşama fincan böreği.
Gözlemeleri hazırladım. Patatesi de kızartıyorum. Noyan durmak bilmiyor. Babası geldi şimdi. Efe ilgileniyor.
Apaçı.
Ben de yemeği hazırlıyorum.
Olsun.
Aklıma hiçbir şey gelmedi. Yemeğimizi yedikten sonra hızlıca bir duşa girdim. Ben duştan çıkmaya yakın Noyan uyanmış. Babası bayağı bir ilgilenmiş. Şimdi kanguruya taktım. Sürekli kucakta olmak istediği için bu şekilde ikimiz de daha rahat ediyoruz. Kanguruyu çok seviyor. Bu arada yine alerjim tuttu. Hapşurup duruyorum bir saattir. Kendi kendine diyor bu arada. Kendi kendine uyutmaya çalışıyor sabahtan beri. Bir huysuzuz. Bugün bir huysuz yani. Neyse. 2 tane kargom gelmişti. Aslında geleli 2 gün oluyor da sizlerle beraber açmak istedim. İlk olarak şöyle küçük olandan başlayalım. Bu arada bunlar ben Adana'dayken buraya sipariş vermiştim. Oğlum. Bir güneş kremi. Biliyorsunuz havalar artık sıcak. Sıcak olmasına gerek yok. Aslında 4 mevsim güneş kremi kullanmak gerekiyor yüzümüze. Ben de Face Lab'ın şöyle 50 faktör korumalı güneş kremini sipariş verdim. Bu markanın ürünlerini gerçekten çok beğeniyorum. Bir de tester göndermişler. Yine güneş koruyucu kremin. Şöyle bir testerı var. Bu da tahmin ettiğim kargo. Büyük ihtimalle çanta. Evet.
Şöyle kanvas kumaştan bir çanta siparişi vermiştim. Bu kanvas çantaları çok beğeniyorum. Boyutu da gayet geniş. İçine de bakalım. Bu arada buna anne bebek çantası için sipariş verdim. Yani anne bebek çantası olarak kullanacağım ve şöyle bir uzatma kolu da var. Böyle de kullanabiliriz. Uzun bir şekilde de kullanabiliriz. Ama rengini özellikle çok beğendim. Instagram'da 4 farklı renk seçeneği vardı. Ben bu rengini tercih ettim. Zaten aşağıya sizlere de linklerim. Ama kumaşı gerçekten çok güzel ve göründüğü gibi kaliteli geldi. Bunları siparişine verdik. Bunları şimdi bir kaldırayım. Şu kargoları bir toparlayayım. Noyan uyumuş. Böyle burada uyudu. Bakalım belki ana kucağına alırım. Sonra da Efe ile bir kahve yapar, bir kahve içeriz. Günaydın. Dün en son beraber kargo açılımı yapmıştık. Ondan sonra kamerayı açmaya hiç fırsatım olmadı. Ve bir film açtık. Filmimizi izledik ve biz de yatışa geçtik. Çok güzel uyumuşuz. Ben de çok güzel dinlenmişim. Şimdi erkenden kalktım. Efe'ye yolcu ettim. Noyan uyuyor. O uyurken videolarımı editlemeye başlayacağım. Bu sırada bu videoya da bir kapanış çekmediğimi fark ettim. Ben çekerken yine çok keyifle çektim. Umarım sizler de aynı keyifle izlersiniz. Bana videoma zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.